Evet, günaydın. Şu an sabahın 7'si. Belgrad'a koşuya gidiyoruz. Yeni bir Selamünaleyküm. Kanka işte parkuru yaz. Kanalıma merhaba de.
Merhaba.
Merhabayın. Merhabalar. <laughs> Aslında amacım tüm aktiviteyi vlog kayıtı altına almaktı ama Zinde Yaşam grubuna ilk kez bugün katılım sağladığımız için biraz daha kısa vlog çekmeye karar verdim. Isınma hareketlerinin heyecanıyla kaydı kısa tutmuşum. Başlangıçta tüm ekip birlikte başladı fakat 10 kilometre koşanlar, 6 kilometre koşanlar ve 6 kilometre yürü koş yapacaklar ile ayrı 3 grup halinde yola devam ettik. Saatime baktığımda 5.73 kilometre gösteriyordu. Tam 6'yı tamamlamak için ben de ekstra koşu yaptım. Evet, koşu bitti. Şimdi soğumaya geçtik. Güzel bir gündü. İlk kez katıldık bu ekibe. Alper'im, duyguların nedir?
Çok iyiydi.
Çok teşekkürler. <laughs>
İşte.
Harikaydı. Dün zaten yine 6 kilometre koşmuştum. Bugün biraz daha düşük tempoda koştum.
Dün mü daha iyiydi, bugün mü?
Ama ilk kez bu gruba katılıyorum, Zinde Yaşam grubuna. Güzel geçti.
Dün mü daha iyiydi, bugün mü?
Bugün daha iyiydi çünkü orman içinde olunca daha az yoruldum.
Süper.
İşte bu da koştuğumuz rota. Hareket etmek isteyen herkes için uygun gruplar var. Bence siz de Zinde Yaşam'a katılarak tercih ettiğiniz gruplar ile birlikte spor yapabilirsiniz. Harekete geçmek için erteleme, vazgeçme, bekletme. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.